Hepinize merhaba arkadaşlar. Harika bir Brawl Stars videosuyla tekrardan karşınızdayım. Sizlere söylediğim gibi bedava ödül linklerine devam edeceğim. Sadece kanalı abone olmayı ve arkadaşlar videoyu beğenip yorumlar kısmına devamını istiyorsanız belirtmeyi unutmayın. Bu tür videoların devamı gelecek ama eğer ilgi çok olursa. Bir önceki videoya çok ilgi oldu. Şimdi sizlere toplam 3 adet link vereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi sizden ricam sadece kanala abone olup videoları beğenirsiniz. Çok hoşuma gider. Bu arada çok iyi gameplay maçları da var bizim kanalımızda. Onun dışında çekilişler, Brawlpass çekilişleri gelecek. Bana da istek atmak isterseniz arkadaşlık için gelebilirsiniz. Kulüp kodumuz da burası. Kulübümüze de katılım sağlayabilirsiniz. Biliyorsunuz Mega Ağaç var. Mega Ağaç'ta arkadaşlar yapmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar nasıl yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Hop. Şöyle geldik. Linkimiz burada. Size verdiğim linke, açıklamadaki linke tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra buraya görüyorsunuz. Hatta buraya şöyle yapayım sizin için. Çevirdiğim. Ödül talep et diye bir seçenek var arkadaşlar. Ya da ödülünü almak diye bir seçenek daha sunuyor. Herkesin telefonu farklı şeyler. Tıkladığınız zaman buraya geliyor. Ödülünü şimdi almak istiyor musun? Al diyoruz arkadaşlar. Ödül zaten alınmış. Ben bu ödülü almıştım arkadaşlar. Çünkü sizden önce aldım. Şimdi sizlere gösteriyorum. Onun dışında arkadaşlar tekrar geliyorsunuz. Size verdiğim linke, verdiğim 3 tane linkim diğerine geliyorsunuz. Diğerine tıkladınız mı ödülü al diyorsunuz. Al dedim ve gördüğünüz gibi yeni bir oyuncu simgesi aldım arkadaşlar. Şimdi diğer linkimize gidiyoruz. Size söylediğim gibi arkadaşlar verdiğim linklere tıklarsanız ben bir ilkini yanlışlıkla almıştım videodan önce. Şimdi ikincisini aldım. Yeni oyuncu simgesi aldım arkadaşlar. Çok güzel, çok tatlı bir şey. Arkadaşlar onun dışında diyeceklerim bu kadar ve biraz maç atacağım. Maçları da izlerseniz çok sevinirim. Hemen şöyle bakalım. Fantastik uçuşlar var. Sinsi tarla var. Fantastik uçuşlarda güzel bir karakterle. Angelo alalım, oynayalım abi. Çünkü uzakçı bir map. Uzakçı karakterlerin olduğu bir map. Orada arkadaşlar şimdi Angelo artık ne söylüyorsa. Angelo olmaz. Angelo erkek ismi gibi oldu. Bu bir boyan. Boyan olduğu için Angelo daha iyi. Angelo arkadaşlar. Aldık Angelo'muzu. Burada bir şey var mı? Var gibi. Aa, vuramadım. Neyse biz de şöyle yapalım. Risk aldım. Ama alamadım. Çünkü vuracaktım bayağı. Kutuya çarptı. Denk gelemedim. Aksesuarını tahmin edemedim. Aksesuarını atmayacağını bilseydim zaten bir vuruşumla 1000 canı falan kalacaktı. Çünkü doldurmuştum.
Şimdi şöyle ben canımı toplayayım. Zaten zehir alacak kutuyu. Hop şöyle aldım. Şunu da aldım. Tamam. Şimdi dikkatli gidebiliriz. Zaten burada kimse yoktur. Buralar çok önemli. Buralarda birileri her an olabilir. Güzel. Buradan da girişim yaptık. Şöyle birisini vurduk. Şöyle şuraya da bir ateş edelim. Kimse yok. Güzel. Shelly Leon'u indirdi. Benim vurduğum Leon'du sanırım. Sana bir tane şuradan geçirelim ki sen de bir tane ye. Çok iyi. Aa, oyuna eski şeyleri getirmişler. Özellikleri. Bunu bilmiyordum. Bak mantar getirmişler. Vurdukça mı geliyor ya o mantar? Ne öyle? Bir tane daha vurayım. Gel bir tane daha. Yok gelmiyor. Kendi kafasına göre bazı bölümlere atıyor. Eskiden de vardı bunlar. Eskiler bilir ya. Çok güzeldi valla. Yapacak bir şey yok ama. Bu beni yer ya. Ben uzaklaşayım bununla. Tamam. Hayır be. Sen nereden çıktın? Bu harita da çok büyük ya. Bu harita benim canımı sıkıyor. Valla oynanılmıyor burada. Ya çift hesaplaşma oynayabilirsin aslında. Çünkü görüyorsunuz arkadaşlar yani. Sıkıcı. Şeyle hiç dokunmayabilirdim, pusabilirdim. Ama sıkıcı yani. Kedi AFK. AFK mı? Güzel bir enerji kazandırdı bana. Bir kişi de indirmiş olduk. Sen de şunu ye. Güzel. Bir tane daha vursam ultim dolacak. Ultim dolarsa çok fayda etmiyor ama gerekli yerlerde işe yarıyor. Leon bir olursak indiririz diyeceğim de indirilecek bir şey de değil. Şurada birisi vardı, vurdum ama tutmadı artık nereye pusuyorsa. Evet yine vuramadım. Kürdolojiyi. Sen bir taneye derken kutuya isabet ettik. Son anda kaçtı. Çok iyi kaçtı. 3000 yedirdik. Ah be, o da tutsa. Dönme, kime dönüyorsun? Biz burada arkadaşlık edinmeyi uzağa. Sen bir öl. Aa, vuramadım lan, nasıl vuramadım? Kolsuzluğum tuttu şaka gibi. Şu an video çekeceğim diye atışlarım, şeylerim çok kötü. Şöyle bir dönelim kardeşim. Tamam arkadaşız biz. Arkadaşız, sıkıntı yok. En ufak bir saygısızlığında tek atarım sana. İndirelim mi ya Piper? Gerek yok ya, kalsın. Sen bir tane ye. Piper'cığım vur ona. Vurmadı. Vurun bakayım ona. Bana kim vurdu lan? Rico'nun mermisi mi geldi acaba? Buradaki lavuk gitti mi? Gitmiş. Sıkıntı yok. Piper'la arkadaşız sözde. Ben şöyle çubuğumu doldurayım tekrardan. Ne oluyor orada? Öldü. Şimdi seni biz öldürelim. Hangisi gerçek?
Şöyle dönüş yapsak. Arkadaşlık kabul eder mi? Etmez. Nasıl yapacağız? Bu benim tarafıma geldi. Şu dönsek. Ağlama ifadesi atsak. Hadi bakalım. Ayda. Bıraktı bizi. Evet, ben de vurdum böyle. Hop bir de zıplayayım. Kendimi garantiye alayım. Vurama. Oho Leon. Bizi mi kapıştıracaksın? Ama bana doğru geldi. Ben şu an tedirgin oluyorum şimdi. Ona mı hedef alayım, sana mı hedef alayım? Aa, yaptın terbiyesizlik ya. Şöyle sana vurayım da sen aklın başını bir ye. Sen bir tane ye, yemedi. Leon vur. İşte bu ikincilik. Hiçbir şey yapamam ki, o beni öldürür ya. Bak dalga da geçiyor üstüne. Angelo böyle arkadaşlar. Bence Angelo ile çift hesaplaşma oynamak daha mantıklı. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Zaten link için size gösterdim. Sadece video biraz daha uzasın diye. Bu arada destansı 100 tane. Onlardan bana lazım değil. Bana altın lazım. Link için de sadece biraz video daha uzasın, keyifli olsun diye maç çektim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.